Yabani dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Yabani dizisi soluksuz izlediğim tek dizi diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Yabani dizisi son bölümde olaylar iyice karıştı. İlker kendini ele verdi. İlker işbirlikçilerini de açıklayacak ve işte o zaman kıyamet kopacak. Yaman Ali'nin çok duygusallaştığı sahneler karşımızda olacak. Neslihan ise oğlunun neler yaşadığını duyunca şok olacak ve çok ağlayacak. Neslihan oğlundan onu koruyamadığı için özür dileyecek. İlker ise kısa sürede bu olaydan yine kendini sıyıracak. Çünkü ona sürpriz bir isim yardım edecek ve İlker bir süre kurtulacak. Fakat Yaman Ali bunun peşini bırakmayacak. Yaman Ali'yi asıl kaçıran kişi ise Yaman Ali'nin dayısı çıkacak. Yaman Ali'nin dayısı kısa sürede dizimize dahil olacak. Bu isim hepimize sürpriz olacak ve tanıdık bir isim olacak. Anlayacağınız Yabani dizisinde olaylar artık her bölüm daha da karışacak ve dizimiz reyting rekorları kıracak. Yabani dizisi analiz videomuz buraya kadar. Yeni videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.